Finansal başarı yolundaki tüm hamsterlarıma merhaba. Zengin olmak geçmişte genellikle prestijli bir üniversiteden mezun olup büyük bir şirkette iş bulmak için diğerlerinin önüne geçmek ve ardından uzun yıllar boyunca özenle çalışmak anlamına geliyordu. Ancak işler değişti ve günümüzde genç yaşta başarı elde etmek için yeni yollar var. İnanmıyor musunuz? Tam olarak nasıl olabildiğini açıklayan videomuza geçelim. beş yaşında bir çocuk nasıl yüz milyon dolarlık bir şirket kurup ölçeklendirebilir?
How does a twenty-five-year-old kid raise a hundred million dollars and build and scale a company?
Bu kaldıracı elde etmenin sadece dört yolu var.
There's only four ways to get leverage.
İlki kodlama, yani yazılım.
First one is code, software.
Kod kullanmayı biliyorsanız az bir çabayla otomasyon süreçler yaratabilir.
If you know how to use code, a little bit of effort creates automations, process, things you never have to do again.
Bir daha asla yapmanız gerekmeyen işler yapabilirsiniz. İkincisi içerik üretimi.
Second one is content.
Videolar yapmak. Bir video yapmak otuz dakikamı alır, o videoyu bir milyon kişi izleyebilir ve bu cebimden hiçbir şey götürmez.
Creating a video. It takes me thirty minutes to create a video. A million people can see that video and it takes nothing from me.
Üçüncüsü sermaye.
Third is capital. If you have a problem that can be solved with money, you don't have a problem.
Sorununuz parayla çözülebilecek bir şeyse aslında sorununuz yok demektir.
The fourth, and the one I fell in love with that I had to study, that I really did understand, was collaboration.
Dördüncü ve benim aşık olduğum, üzerinde çalışmam gereken, gerçekten anlamadığım şey ise işbirliği.
Bring people along for the journey.
İnsanları yolculuğunuza dahil edin.
If you understand those four and study them and indoctrinate yourself in them and become obsessed with them, anything is possible.
Bu dört şeyi anlayıp üzerine çalışır ve kendinizi adapte edip kafayı bunlara takarsanız her şey mümkün. Vay canına, başarıya ulaşmanın bir rehberi gibiydi. Hakkını vereyim. Benim için de bazı şeyler yeni kalıyor. Sanırım ben de yaşlanıyorum. Ama iyi bildiğim tek şey var ki o da içerik oluşturmak. Ve sizin için video yapmayı gerçekten seviyorum arkadaşlar. Peki ya siz? Belki burada kodlamada iyi olan veya videoda bahsedilen başka bir alanda güçlü olan birileri vardır. Deneyimlerinizi paylaşsanıza. Yetenekleriniz zengin olmanıza yardımcı oluyor mu? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Hepsini takip ediyor olacağım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Hoşça kalın. Finans ve yatırım dünyasından tüm hamsterlara selam olsun. Adım adım başarı garantili bir kılavuz var mı? Okulu bitir, yükseğini yap, Wall Street'te bir staj kap ve zenginlik garanti gibi. Kulağa basit geliyor değil mi? Gerçek hayatta bu her zaman böyle kolay olmayabilir ve bugün size bunu kanıtlamak için bir video hazırladım. Hadi başlayalım. yirmi yedi yaşındayken yirmi bin dolar borçluydum.
I was twenty thousand dollars in debt. I was twenty-seven years old.
Sahip olduğum tek şey bir yatak, bir bilgisayar ve bir internet bağlantısıydı.
The only thing I had was a bed, computer, and internet connection. That's it.
Hepsi bu. Ve hatırlıyorum, bodrumdaki yatağın köşesinde oturuyordum.
And I remember I was sitting there on the corner of the bed down in the basement. I was thinking, if my mom and dad sees me right now, they will be embarrassed of what I have done with my life.
Düşündüm ki annem ve babam beni şu an görse hayatımı getirdiğim halden utanırlardı.
Then I decided I had to go all in to make this working.
Sonra bir karar verdim. İşlerin yoluna girmesi için her şeyi ortaya koymalıydım.
I had to go all in now.
Neyim var neyim yok verecektim.
Fuck all the friends, forget the parties.
Tüm arkadaşları boş verecektim. Partileri unutacaktım.
I need to work on this thing here.
Hedefim için çalışacaktım.
It has to work this time.
Bu sefer işe yaramalıydı.
But uh, I had no more money.
Ama hiç param kalmamıştı. Anneme gittim ve dedim ki, anne yeni bir adam buldum ve sanırım bu sefer olacak.
I went to my mom and said, Mom, I found this new guy, and I think this is
Ama anne, mentorluk satın almak için bin beş yüz dolar ödünç alabilir miyim? Philip, emin misin? Anne, bana bu parayı borç verirsen sana bin katını geri ödeyeceğimi garanti ediyorum. Bu sefer işe yarayacak. Bu sefer başaracağım. Ve kabul etti. Bana o borcu verdi. Ben de her şeyimi ortaya koydum. Başkalarının ne yaptığı umurumda değildi. Benim bir hedefim vardı. Ve gidip o bodrum katındaki daireden otuz günde dokuz bin üç yüz dolar kazandım. iki yıl içinde çevrimiçi kazancımı yedi basamaklı miktarlara yükselttim. Ve sonra iki buçuk yılda yirmi beş milyon dolar kazandım. Tek bir yıl içinde. Evet, gerçekten inanılmaz. Ne kadar ilham verici bir hikaye. Aynı zamanda bir projeye başlamak için kaç yaşında olduğunuzun önemli olmadığını ya da sermayenizin büyük olması gerekmediğini de kanıtlıyor. Anahtar, motive kalmak ve enerjinizi gelişmeye harcamaktır. Ben gerçek başarı tarifinin bu olduğuna inanıyorum. Ne yaptığınıza tüm kalbinizle inanırsanız, başarının da geleceğine eminim. Ayrıca annesinin desteğini de unutmamamız lazım. Ebeveynlerimizin yardımı olmadan ne yapardık, değil mi? Geliştirmek istediğiniz bir projeniz varsa aşağıya bir yorum bırakın. Ne hakkında olduğunu okumayı çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.